Arkadaşlar merhaba. Şimdi değerleri bize verilen yeni bir trafonun sipirlerini e, hesaplamaya çalışacağız. Bize değerleri verilen trafo primer voltu iki yüz yirmi volt, sekonder voltu altmış beş volt, sekonder akımı on amper, trafo tipi mantel tipi. Evet, hesaplar. Trafo göbek kesitinin hesaplanması. S eşittir bir virgül üç çarpı karekök içinde volt amper gücümüz. Buna göre hesapladığımızda, şu değerleri yerine koyup hesapladığımızda otuz üç santimetre kare olarak buluyoruz. Yani şu göbeğin kesitini, orta göbeğin kesiti otuz üç santimetre kare olacak. Standart trafoların ölçüleri şu A ölçüsü genişliği üzerinden, e, isimlendirilir. Buna göre seksen dört saç, doksan altı saç, yüz yirmi saç, yüz elli saç, yüz doksan iki saç diye ölçüleri muhtelif şekillerdedir. Biz hangisi işimize yararsa ona göre, e, birini seçeceğiz. Şimdi trafonun göbek kesit şeklinin kare olması pek tercih edilmez. A eşittir yüz elli milimetre olan standart saç seçilmiştir. Bunun göbek ölçüsü elli milimetredir. Yani beş santim. Şu genişliği beş santim olan sacı kullanacağız. Buna göre sacımızın paket kalınlığı da bu otuz üç santimetre kareyi vermesi için altı virgül altı santim olacak. Saç göbek ölçümüz beş çarpı altı nokta altı santimetre karedir. Sargıların hesabı. Buna göre N eşittir volt çarpı on üzeri sekiz bölü dört nokta kırk dört çarpı B çarpı S çarpı F. Şimdi burada arkadaşlar V, şu V e, trafomuzun çalışacağı primer voltu.
Şu on üzeri sekiz sabit sayı bölü dört nokta kırk dört sabit sayı. B. B trafomuzun kullanacağımız yukarıda seçtiğimiz sacın Gauss değeri. Yani mıknatıslık geçirgenlik katsayısı. S otuz üç santimetre kare olarak bu sacımızın santimetre karesi. Çarpı F. F burada trafomuzun şebeke frekansı, çalışacağı dalgalı akımdaki frekans. Bunlar hesaplanıp yerine konup hesaplandığında yaklaşık olarak üç yüz sipir primer sargımızın sipir sayısı. Sekonder sipir sayısı N iki. N iki altmış beş volt vermesi gerekiyordu. Buna göre altmış beş çarpı on üzeri sekiz bölü dört virgül kırk dört on bin Gauss çarpı otuz üç çarpı elli eşittir seksen sekiz virgül yedi sipir, yani seksen dokuz sipir olarak sekonder sargımızın sipir sayısını hesaplamış oluyoruz. Şimdi primer tel çapı. Primer tel çapımız akım yoğunluğu J sürekli tam gücünde çalışan trafolarda iki buçuk amper bölü milimetre kare, eğer telimiz çok iyi ise üç de alabiliriz bu değeri. Primer akımı I bir volt amper bölü V bir altı yüz elli bölü iki yüz yirmi, yani volt amper bölü U voltumuz, o da eşittir iki virgül doksan beş amper. Yani primer tarafından arkadaşlar iki virgül doksan beş amper akım geçecek. Buna göre primer tel hesabı, tel çapı hesabı. S bir iki doksan beş bölü iki buçuk, yani iki virgül doksan beş milimetre karelik tel lazım bize. Buna göre iki buçuk e, amper eşittir bir virgül on sekiz milimetre kare ediyor. Yani buraya öyle bir tel seçeceğiz ki e, milimetre kare olarak, yani telimizin alanı e, kesit alanı bir virgül on sekiz milimetre kare. Ama buradaki problem şudur. Piyasadaki bobin telleri milimetre kare olarak değil de çap olarak satılır. Buna göre D bir telimizin çapını hesaplamak için D çarpı bir onda sekiz bölü üç virgül on dört yani pi sayısı eşittir bir virgül yirmi iki milimetre. Yani yuvarlak hesap bir yirmi tel kullanacağız. Nerede? Primer telimizde. Sekonder tel hesabı. S iki on iki buçuk on bölü iki buçuk yani on sekonderden geçen akım. iki buçukta akım yoğunluğu, seçtiğimiz akım yoğunluğu, kabul ettiğimiz akım yoğunluğu. Buna göre dört milimetre karelik tel kullanacağız burada. Şimdi B iki yine bu kesiti veren telimizin tel çapını bulacağız. Buna göre karekök içinde dört çarpı dört yani D kare bölü üç nokta on dört eşittir iki virgül yirmi beş milimetre kare milimetre olarak bulduk arkadaşlar. Yani sekonder tel çapımızda iki virgül yirmi beş milimetre olacak. iki virgül yirmi beş çapında olan teli oraya saracağız sekonder için. Burada da grafik olarak bunu verdik. Şimdi eğer bobin karkasını, makarasını yapacaksak, bobin makarası yapmak çok zor bir iştir. Artık orada milimetreler konuşur. Bizim seçtiğimiz trafo da e, makaramızın da olduğunu kabul ediyoruz. Ondan sonra bunu herhangi bir şekilde çıkrıkta, makinede veya herhangi bir şekilde bu bobinlerimizi bulduğumuz değerler üzerinden saracağız. Yani sargılar genellikle sargı makinesinde yapılır ama bizim sargı makinemiz yoksa herhangi bir şekilde saracağız bunu. Makaramız makineye bağlandıktan sonra numaratörü sıfırlanır ve primer sargı teline makaron takılarak düzgün bir şekilde yan yana sarılır. Her kat arasına sıfır on polyester presbant konur.
üç yüz sipir sarıldıktan sonra ucumuza uygun makaron takılır. Primer sargımız bitmiştir. Bunun üstüne primer ve sekonder sargıyı yalı, yalıtacak kalın bir polyester yalıtılır. Polyester ile yalıtılır. İstenirse primer ile sekonder arasına ekranlama yapılır bakır bir e, şeritle. Bu bakır şeridin e, bir kere sarıldıktan sonra bunlar birbirine temas etmemelidir. Yoksa kısa devre eder. E, birbirinin üstüne bindiği yere yine polyesterle yalıtıp buraya bir tane kablo lehimleyip dışarı çıkarmamız lazım. Ekranlama ucu olarak. Yani bazı elektronik devrelerde şebekeden gelen bir takım vızırtıları bu ekranlama engelliyor. Bu bakır şeritten dışarıya bir kablo lehimleyerek dışarı çıkarılır. Bunun üzerine tekrar e, yalıtılır. Bu şeriti sardıktan sonra tekrar bir polyester daha sarıp ondan sonra sekonder sargı, sargı teline makaron takılır. E, son olarak bandaj yapılır. Sargımız bitmiştir. Sargımıza saclar karşılıklı olarak dizilir. Trafoyu taşıyacak ayaklar dört vida ile sıkılır. Bu vidalar saç paketten yalıtılırsa iyi olur. Trafomuzun uygun yerine klemens takılır. Primer ve sekonder sargılarımızın uçları buraya taşınır ve volt değerleri, amper değerleri markalanır. Yani çıkış yerlerine isimlendirilir. Son olarak trafomuz istenirse komple vernik içine daldırılarak fırınlanır. Evet arkadaşlar, şimdi e, trafomuz hemen hemen şu şekilde bitmiş vaziyette, bu şekilde e, görünüyor. Şuradan gelen sarı kablo o ekranlama kablosu dediğimiz kablo. Şurası da e, trafomuzu mutlaka e, topraklamamız lazım. Topraklama e, kablosunun, cihazın topraklama kablosunun buraya irtibatlanacağı yer. Bu şekilde arkadaşlar, bu hazır yeni bir imal edilecek olan trafonun hesaplamaları bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Sonra bir de tadilat yapmayı anlatacağım size. Yani bir trafoyu söküp e, bunun belli e, primer ve sekonder sargıları belli ama bize lazım olan şekilde değil bu trafo. Bunu değiştirerek sekonderini hesaplamayı anlatacağım inşallah. Teşekkür ederim.